Hepinize selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi ben orman hero'ları oynuyorum. Şu an aklımda Yin var. Yin oynamak istiyorum. Fakat takımın durumuna göre ne gelecek bilmiyorum. Ona göre bir hero seçeceğiz. Olmazsa Harley, Dyrroth tarzı bir şeylerle değiştirebiliriz. Hadi videoya geçelim. Badank kill aldı. 3-0 öndeyiz şu an, gayet iyi. Şuna çarpımızı atalım.
Davranmamıza gerek yok.
Hemen gidelim. Louis 2 ve öldü. Tamam, gayet iyi şu anda. İlk killimizi aldık. Güzel bir kill oldu bizim için. Burada Mia'ya gidelim. Mia belki o Dyrroth gank attı. Mia da şu an 4 değildir.
Dünyanın en iyi büyücüsüyle uğraşmanın ne olduğunu
Öl öl öldü. Çok güzel. Çok güzel. Dyrroth'u gördük. Evet kardeşim, öldün. Hemen geri dönelim. Asist almam lazım. Asist almam lazım. Güzel. Ondan da asistimi aldım. Şuna da bir çarp. Şu an çok iyi durumdayız. Louis şu anda adamı peşliyor. Kardeşim adamı bırakır mısın? Oğlum ne yapıyor? Kaç kaç kaç. Siktir et. Bırak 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 bırak. Kanka bırak. Mahvetti adam bizi. Dyrroth nerede onu bilmiyorum, o sıkıntı. Arkadaş öldü. Onun bir selasını okuyalım. Selena 2 level mi hala, ben mi yanlış gördüm? Ben 6 level oldum. Burada bir kill daha alabilirim. Bir bakalım. Evet, bir kill daha aldık. Çok güzel. Çok güzel, 4 kill olduk. 4 kişi hayatta, sadece Mia görünüyor. Şu Selena kardeşim, şu öcümü bir alayım ben senden de. Sen bir oralarda git bir geber. Tamam, burada da Mia'yı kestiler. Kolay oyun oldu. Adamlar artık saldı sanırım yeterince öldükleri için. Dyrroth'u nasıl geçmedin sen oradan şapka?
Bir kart seç.
Dyrroth'u gördüm, bırakmak istemiyorum. Şu an hiçbir şekilde kasmasını istemiyorum. Çünkü çevirebilecek tek çar Dyrroth diyecektim. Zaten 23'e 5. Ya çevirme ihtimali yok. Şöyle kalkanını kıralım adamın. Selena gene göründü piyasada. Şu arkadaşın bir selasını okuyalım. Hayır ya. Lose. Şöyle bir kill daha alayım en azından. Gene FF verdirdik. Gene FF verdirdik. Bu videoda ikinci oyun muhtemelen gelir. Çünkü çok hızlı bitti bu. O zaman devam edelim ikinci oyunu. 6 killimiz var. Bir kere ölmüşüz. 4 asistimiz var. Burada herkes iyi oynadı takım olarak. 19K hasarım var. Zaten maksimum Badank vurmuş. O da 26K vurmuş. Fena değil gayet. Yo, 27K vuran da şey var. Tamam. Gayet iyiyiz. Orada bir kere öldük. Hasarı toparlayamadık ya geriye. Ondan dolayı oldu. Gene fena bir oyun değildi. Gayet iyi gankleri attık. Güzeldi. Hemen ikinci oyuna geçelim.